Yemeksepeti üzerinden fatura ödeme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Paralar her on beş günde bir kesilen fatura üzerine yatırılır. Toplam borcunuz ay sonunda elektrik, su faturası gibi sizlere ulaştırılır. Abone numaranızla anlaşmalı bankaların gişelerinden kendi bankanıza otomatik ödeme talimatı vererek ya da kredi kartı bilgilerinizle kontrol paneliniz üzerinden bankaya gitmeden faturalarınızı ödeyebilirsiniz. Evet, sizler de bu adımları takip ederek Yemeksepeti üzerinden fatura ödeme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.